Herkese merhaba. Kendimi tanıtmama gerek yok. Herkes tanıyor zaten beni. Kısacası konser hakkındaki görüşlerimden bahsetmek istiyorum. Konser çok güzeldi. Ama bir de bu olayın arka tarafı var tabii, yani sahne arkası var. Sahne arkasında yani hani sahneye çıktığımızda herkes bizden çok etkilendi. Onları sizle paylaşmak istiyorum. Ve yani bu röportajımda bunlardan bahsedeceğim. Her şey çok iyi gözükebiliyor ama aslında öyle bir şey yok. Ben hariç bu 3 salak, yani 3 salaktan kastım grubun diğerleri. Abi ne yapacağız falan filan, hani donuma sıçacağım o şeyde yani hepsi. Oğlum dedim bir rahat olun lan. Oğlum dedim ilk defa mı çıkıyorsunuz ya? Hayır yani. Heyecandan elleri ayakları titriyor ya. Ölecekler orada, ölecekler yani. Deniz ya, Deniz bildiğiniz yani sözüm ona grubumuzun Deniz. Adam yani mikrofon tutmayı daha yeni öğrendi lan konserde. Nasıl tutacağını bilmiyor. Ne yapıyorsun dedim. İyi otobüs bekliyorum lan. Ne yapıyorsun dedim, kendine gel ya. Hani normal hayatta konuşan, bağıran adam baksana ya. Konserde mikrofon eline zor aldı ya. Bağıramıyor, arkada duruyor öyle. Neyse. Hadi yani bunları hep alttan almaya çalışıyorum. Sürekli hani ne bileyim. Ya grup aslında ben olmasam şimdiye kadar çoktan dağılırdı yani. Grubu bir arada tutan adam benim. Gel gelelim Radar. Sözde grupta bir şeyleri beraber yapacağız falan. Geldi 2-3 parça çıktı. Onların da kimden çıktığı belli zaten. Bana sürekli hani sen de beni ortamlara sok, hani şarkı yapalım, klip çekelim falan. Lan böyle kendini belli etme çabası falan. Hani şşt lan bana bak Eke Radar. Hey ben geldim homie falan. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum sen ben buradayım illa beni görün mü demesin. Oğlum biraz değiştir lan şu tekniklerini. 2 yıl önce geldi benim yanıma bu. Abi işte sen çok iyisin. Senin ortamın var falan. Tamam dedim hadi oğlum acımadım falan. Hani şey yapalım beraber bir şeyler yapalım falan. Yok abi olmuyor ya yok. Hani hiçbir şey bilmiyor. Kendini geliştirmiyor sürekli ya. Aynı yerde sayıyor sürekli. Bu ne ya? Grupta her şeyi ben karşılıyorum. Yok yani yok. Yok. Tık yani tık. Yok abi gelişen bir şey yok. Ben niye uğraşacağım bunlarla ya? Amatör bunlar, amatör yani amatör. 3 tane dana sattım lan evde. 3 tane dana sattım. Pederle her gün kavga eder hale geldim ya. Olmuyor yani. Kendimi sürekli üste gösterip bunlar da hani bunları da üste çekmekten yoruldum yani. Üçünü birden kendim çekiyorum. Gel gelelim mix'e.
Yani Radar'ın en güzel mixiymiş. Yani başka bir şey diyemiyorum ya. Yani mix yapmayı öğrendi bu. Ulan sen bu çocuk var ya küçükken İsmail YK dinliyordu ya. Saçları uzundu lan. Saçlarını falan kestirmeye başladı. Böyle eldivenleri falan vardı bunun böyle işte tıkla bana falan İsmail YK'nın şarkıları. Hep onlarla büyüdü bu. Yürüyüşü mürüyüşü değişti. Bir hareketlenme geldi buna, bir böyle bir özgüven patlaması geldi böyle. Ulan anamızı ağlattı ya. Temizle burayı böyle falan filan. Bunun eskiden zaten var ya mahlası Radar YK'ydı ya. Oğlum ben de eşittirdim. Millet dalga geçiyordu lan bundan. Ulan önden bakan 50 Cent sanıyor. Arkadan bakan Diyarbakırlı lan. Allah. Saçlarını falan kestiriyor bu böyle. Sıfıra falan vurduruyor. Hani böyle bir kasmas yapma çabaları falan böyle. Kızlar etkilensin benden havası. Ulan kendini ne sanıyorsa artık böyle bir yakışıklıyım ben havalarında falan. Deniz mi? <gasps> Deniz mi? <laughs> Deniz mi? Deniz ya Allah'ım. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. LiL-G mi? Grubun popüler çocuğu. Kızlar da bundan etkileniyor musun? Öyle bir şeyler sanıyor kendine. Öyle bir şey yok. Etkilendikleri falan yok ya. Bu kendine gelin güvey oluyor böyle. Hani kendini böyle tatlıyım falan, yakışıklıyım, miniyim falan öyle sanıyor ama. Sene 2010 geldi yanımıza. Abi falan takılayım ben de sizle işte. Öğreneyim biraz büyüyeyim falan. Lil G'den bahsediyorum ya. Çocuk çocuk hareketler. Geldi arabesk rap dinliyordu lan bu. Arsıza laf ettirmiyordu lan. Böyle arabesk rap fanı falan her yeri jiletli böyle. Böyle battle rap falan yazmaya başlamış. Anlatsana. Biz adam ettik lan bunu. Sonra bir baktım bizim yanımızda dura dura böyle bir şeyler öğrenmiş hani. Battle rap'i yazıyor falan. 2-3 şarkı çıkardı bu. Lan havasından geçilmedi birader. Lan battle rap sorsan ne olduğunu bilmez. Battle rap deyip duruyorlar. Mix yapmaya geldi. Biz bu sefer aşağı duruma düştük. Aşağılara düştük. Değil mi? Bu adam yükselmeye başladı. Pabucumun battle rapçisi. Kendini bir şeyler sanmaya başladı. Oğlum sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Oğlum sen kimsin oğlum lan? Sen kimsin lan? Battle rap yapacaksan sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Ama severim Kerata'yı ya. Hani yanımda büyüdü zaten Kerata. Hani bu getir götür işlerini çok güzel yapıyor. O yönden iyi bak. O yönünü çok seviyorum onun bak. <laughs> Ah lan Kerata. Bir de flex yaptığını sanıyor bu. Hani ne yapmaya çalışıyorsa artık adını flex koymuş. Böyle bir şeyler yapıyor. Asıl flex şöyle yapılır. Göstereyim. Aa! Sesimi açmak zorundayım, pardon. Aa! Başlıyorum. Mamını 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 2010 mamını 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 mikrofon show. Yani işte asıl flex böyle yapılır. Anladınız değil mi? Benim anlatacaklarım bu kadar. Yani fazla da konuyu uzatmak istemiyorum. Şimdi LiL-G gelecek. Yani <laughs> yine bir şeyler söyleyecek gerizekalı. Hani anlaşılmayacak da zaten. Neyse yani sevmiyorum Kerata'yı, yani iğrenç yani. Bundan iğreniyorum ama yani çağıracağım yine de mecbur yani. Suratına bile bakmak istemiyorum ya. Yüzünü bile görmek istemiyorum. O kadar, o derece yani. O derece. Neyse.
Oo kardeşim hoş geldin ya.
Kanka sıra bendeymiş ya.
Vay. Vallahi öyle kardeşim, hoş geldin. Buyur kardeşim, otur hemen. Ne kadar ya kardeşim. Çok seviyorum seni ya.
Ben de seni seviyorum kardeşim.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak ya. <laughs> Allah'ın tipsizi. Beyinsiz herif. Gerizekalı ya. Hiç sevmem arkadaş. Hiç sevmem. Hiç sevmem. En sevmediklerim sırasında birinci gelir. Hatta birinciyi zorlar, sıfıra iner, eksilere iner. O derece sevmem. Şerefsiz. Kalleş, para saklar, her şeyi yapar bu. Bu böyle bir insan. Arda Gırgal deriz aramızda. Ama bir dakika, seni sonra anlatacağım. Sana sıra gelecek şerefsiz herif. Sana sıra gelecek. Tanıyorsunuz beni. Tanıyorsunuz beni dostum. Tanıyorsunuz. Merhabalar. Ben LiL-G. <laughs> Konserle başlayalım. Aktık. Bir dakika bir dakika. Aktım. Bunu da herkes biliyor. Neyse anlatmayacağım zaten. Kendimi övmek istemiyorum. Konser iyiydi, güzeldi. Herkes biliyor zaten neyin ne olduğunu. Benim anlatmama gerek yok. Ama birazcık anlatacağım. Şimdi konser sabahındayız. Takılıyoruz evde. Görseniz herkes bir kendi aleminde anasını satayım. Bu salaklar. Ben bunlara diyorum bakın oğlum mikrofonu şöyle tutun. Şöyle yapın. Şunu yapın. Şunu yapın. Bunu yapın. Anlamıyor ki. Kafa kafa bak bu kafa derler buna. Kafa kafa. Kafa yok. Yok ki. Buradan gir buradan çıksın. Sonra bakıyorum Zafer'e, tamam mı? Dedim Zafer neredesin oğlum falan filan. Çekiyorum diyor. Lan dedim ne yapıyorsun? <laughs> Şınav çekiyor diye bir ses geldi. Ne yapıyorsun oğlum? Arda'ya baktım. İçeride el parmak hesabıyla bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun oğlum dedim. Birader diyor kaç kız gelecek diyor, onu ayarlamaya çalışıyorum birader diyor. Birader diyor böyle beyinsiz. Deniz mi? Neyse konu dağılmasın. Gel gelelim Zafer'e bak. Radar. Bak isme bak, radar. Ulan polisler bir kira ne yapıyorsun oğlum lan? Polis arabasına mı takılıyorsun, ne yapıyorsun? Her neyse onun mahallesine de geleceğim. Biliyorsunuz siz bunu. Bu önceden tek takılıyordu hani böyle sol ayağı falan. Keltoş. Böyle bunu severlerdi enseden şaplaklar maplaklar. Sonra ben katıldım LiL-G. Hani Lil G'yim ya ben işte, ben katıldım. LiL-G benim ha. Benden önce bu şarkılarını sadece babasına dinletiyormuş ya. <laughs> Geldi bunu bana anlattı. <laughs> İşte katıldım ben bunun yanına. Sonra bir patlamalar oldu, bir çatlamalar falan. Babasına dinletiyormuş falan. Sonra ben geldik, benle beraber patlamalar falan işte. Daha çok dinlenmeye çalışmalar. Sonra ilk sahne gösterimiz, tamam mı? Sahneye çıktık arkadaşım. Bu beni gölgeye düşürmek için belli başlı hareketler yapıyor. Bakın şimdi göstereceğim ben size o hareketleri. Tamam. Bak dedim yapma. Alay ederler. Hor görürler. Dinlemedi salak. Hala yapıyor. Dingilin önde gideni zaten. Bu radarın böyle sert göründüğüne bakmayın ha. Kız gibi durdu bu. Sürekli trip atar bir de. Mesela bir şey oldu tamam mı böyle? Ben buna şaka yaparım. El şakası falan. Hemen eve kaçar gider falan. Triplere girer. Arda da öyledir zaten. Arda'ya geçen bir şey yaptım. Bir baktım. <laughs> Yapma. Ağlayarak eve kaçtı Deniz.
Gel gelelim Arda'ya. Bak. Grubun saf çocuğu, grubun duygusal çocuğu. Siz onun öyle göründüğüne bakmayın. Oğlum ne yalanlar çıkarıyor lan. Geçen bizi Zafer'le dövüştürdü sokağın ortasında lan. Ne fitnecidir, ne dedikoducudur lan o. Bir baktım sonra ben köye gidiyorum diyor, kaçıyor gidiyor. Köylü çocuğu saf sandık biz bunu, aldık gruba, acıdık. Ondan aldıydık biz bunu gruba ama ne fitneci. Neler yapmadı ki bize bu, neler yapmadı. Hiç sevmem ya bak. Bak tüylerim Arda deyince tiken tiken oldu bak. Tiken tiken. Tiken. Hiç sevmem. Zaten hastayım ben. Ölüyorum burada kaç gündür. Bir kişi de deyip sormadı ki. Burak nasılsın? İyi misin kardeşim? Kimse ne arıyor ne soruyor beni. Ben o konsere gitmeyecektim. Arkadaşlar götürdü bizi. Ya ben çıkmayacaktım aslında o konsere de. İşte sonra konserde ne oldu? Bir hocayı dövdük. Hoca dedi, sonra oradan da atıldık. Benim uyudum ben ya. Ölüyoruz burada abi. Akrepler yiyor bizi burada abi. Akrepler yiyor. Biz temizliyoruz bayındır abi. Biz temizliyoruz, bir şey diyemiyorum ben abi. Akrepler yiyor bizi burada. Akrepler yiyor abi. Başka sorun varsa alabilirim. Deniz mi? Hı. Neyse arkadaşlar, konuyu fazla uzatmayacağım. Zaten kendimi çok övdüm bugün, o yüzden biraz rahatsız hissettim kendimi. Çok mütevazi bir insanımdır yani, Allah da biliyor şimdi içimde bir melek, bir peri, bir nasıl diyeyim, bir şöyle çok güzel bir şey, ne kadar iyi olduğumu biliyorsunuz siz ya. Mütevazilikten çatlarım ben zaten ya. Mütevazinin yani, mütevazi had safhası yani, anlatabiliyor muyum ben size bunu? Neyse anlamıyorsunuz galiba. Ben konuyu uzatmayacağım daha fazla. Hadi görüşürüz. LiL-G peace motherfuck peace.